Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, çok şükür elhamdülillah ben de iyiyim. Bugün Ramazan'ın 3. günündeyiz arkadaşlar. Misafirimizi güzel ağırlayacağız inşallah. Ramazanımız gelmiş, hoş gelmiş. Bizler de Ramazan'da güzel menüler çıkarmak için elimizden gelen çabayı veriyoruz biz ev hanımları. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle birlikte nohut tava yapacağım. Çok lezzetli ve güzel. Antep'in meşhur bir yemeği gerçekten. İlk yediğimde de çok hoşuma gitmişti. Bugün de ben de sizlerle nohut tavayı paylaşmak istedim. Hadi gelin hep beraber nohut tavamızı yapalım arkadaşlar. Hemen soğanlarımı doğramakla başlayacağım arkadaşlar. Soğanlarımı soydum, hazırladım. Şu şekil. Bu şekilde atıyorum arkadaşlar. İnce ince. Evet arkadaşlar, hemen biberlerimizi de doğruyorum. Evet, biberlerimizi de hemen soğanlarımızla buluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle.
Evet, biberlerimi de doğradım arkadaşlar. Şimdi yazdan koyduğum kırmızı biberlerim vardı dolabımda. Hemen onu çıkardım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Şimdi hemen biberlerimizi de doğrayacağım. Evet, kırmızı biberlerimizi de böyle yazdan koydum arkadaşlar. Közlemiştim. Hemen onları da doğruyorum. Evet arkadaşlar, şöyle 5 diş sarımsağımı da aldım. Hemen şöyle üzerlerini ezeceğim ve doğrayacağım. Yemeğimize atacağım hemen. Hepsini çiğden yapıyorum arkadaşlar. Hiçbirini pişirmedim. Hepsi fırında pişecekler. Sarımsaklarımı da bol tuttum. Evet, sarımsaklarımı doğradım. Hemen şöyle karışımın içine atıyorum. Şöyle yazdan domatesim vardı arkadaşlar. Domates ve biberi doğrayıp koymuştum. Nohutumu da daha önce haşladım. O da dolabımdaydı. Şimdi hepsini birleştireceğim arkadaşlar. Biraz domates salçası, biraz da biber salçası ekledim. Hemen domatesimizi de koyuyorum. Evet, nohutlarımı da ekliyorum hemen. Evet arkadaşlar, hemen baharatlarımızı biraz bol tutacağız. Pul biber, kimyon ve karabiberi tuzunu da içine ekledim. Hepsini şöyle harmanlayacağım. Biraz da sumak atacağım arkadaşlar. Bu yemeğe en çok lezzet veren sumak. Şu şekilde sumağımızı attım. Ve hepsini harmanlayarak karıştıracağım. Elimle karıştırmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, hepsini şu şekilde karıştırdım. Soğanlarımızı da ince ince doğradım.
Bu şekilde harmanlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da çiçek yağımızdan, ayçiçek yağımızdan şöyle hemen ekliyorum. Evet, yağımızı da şöyle içine girsin diye karıştıracağım arkadaşlar. Hemen fırınımıza. Soğuk meze olarak da Ramazan sofralarına güzel bir yemek arkadaşlar. Şöyle hemen yağlı kağıdımı da ıslattım. Üzerine şöyle kapatacağım. Daha güzel pişmesi için ve nohutlarımızın yumuşak kalması için. Bu şekilde de kapatıyorum. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nohut tavamız pişti. Şu şekilde göstereyim. Daha dumanı üstünde ve çok lezzetli görünüyor gerçekten. Mutlaka sizler de deneyin. Harika bir lezzet. Hemen servis tabaklarımı da hazırladım arkadaşlar. Biz iftara hazırız. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Oruçlarınız, dualarınız kabul olsun inşallah. Allah'a emanet olun.